Her birimiz birer yıldız, sevgiyle parıldarız. Her birimiz birer yıldız, sevgiyle parıldarız. Kalplerimiz pıt pıt atar, iyiliğe yelken açar. Kalplerimiz pıt pıt atar, iyiliğe yelken açar. Gözlerimiz hep gülümser, yeryüzüne umut eker. Gözlerimiz hep gülümser, yeryüzüne umut eker. Yüreğimiz sevgi dolu, yollarımız barış yolu. Yüreğimiz sevgi dolu, yollarımız barış yolu. Gökyüzü kadar geniştir rengarenk hayallerimiz. Gökyüzü kadar geniştir rengarenk hayallerimiz. Dünyayı güzelleştiren yıldız çocuklar bizleriz. Dünyayı güzelleştiren yıldız çocuklar bizleriz. La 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 la. La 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 la.
Merhaba arkadaşlar. Bugün derste defterime yazı yazarken kağıdın neden ve nasıl yapıldığı aklıma takıldı. Merak edip öğretmenimize sorduğumda kağıdın ağaçtan yapıldığını söyledi ama nasıl yapıldığını açıklayacakken birden zil çaldı. Eve döndüğümde odama çıkıp bu konuyu araştırmaya başladım. Acaba kağıt nasıl yapılır? Kullandığımız defterden kitaba, çikolata ambalajından tuvalet kağıdına kadar kağıt günlük hayatımızın en önemli ihtiyaç maddelerinden biridir. Bugün kullandığımız kağıt 2000 yıl önce icat edilse de 5000 yıl önce de insanlar bitki yapraklarından yaptıkları kağıtları kullanıyorlardı.
İnsanlar kağıdı icat etmeden önce taşlara, kil tabletlere, hayvan derilerine, kumaşlara, tahtalara, yapraklara, hatta hayvan kemiklerine yazıyorlardı. Ama bugünkü kullandığımız kağıda en yakın olanı 105 yılında Çin'de icat edilmiştir. Arkadaşlar biliyorsunuz kağıt ağaçtan yapılır. Bunun için ağaç birkaç işlemden geçirilir. Öncelikle kesilen ağacın yaprakları dikkatlice soyulur ve parçalara ayrılır. Ağaç parçaları çok keskin bıçaklar kullanılarak toz haline getirilir ve içine su katılarak hamur yapılır. Bu karışımın içine odun tozu, selüloz, beyazlatıcı maddeler ve çeşitli kimyasal maddeler eklenerek iyice karıştırılır. Sıvı halindeki hamur düz bir zemine dökülür. Silindir ile düzleştirilir ve kurumaya bırakılır. Kuruyan hamur sıkıştırılarak yeniden kurumaya bırakılır ve istenilen boyutlarda kesilir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bazen kolayca çöpe attığımız bir sayfa kağıt ne kadar emek harcanarak ve ne kadar çok işlemden geçirilerek üretiliyor. Peki acaba kullandığımız kağıtları yeniden kullanmak mümkün mü? Kullanılan kağıt türlerinin neredeyse tamamı geri dönüştürülebilir. Bunun için toplanan kağıtlar hamur haline getirilerek benzer işlemlerden geçirilir. Geri dönüştürülen kağıtlardan ambalaj kutuları, tuvalet kağıdı, peçete, çeşitli defter ve kitaplar üretilebiliyor. Arkadaşlar, bir ton kağıt üretmek için 17 tane ağaç kesiliyor. Eğer kağıt ürünlerini geri dönüşüm kutularına atarsak bir ton kağıt için 17 tane ağacın kesilmesine engel oluruz. Aynı zamanda defterlerimizi ve kağıtlarımızı israf etmeden en tasarruflu şekilde kullanmalıyız. Bu haftalık bu kadar. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bıldırcını biliyor musun?
Merhaba arkadaşım. Sen biliyor musun bıldırcının ne olduğunu? Tahminlerini alayım. Elbette biliyorsun. O bir kuş. 20 santim boylarında eti kadar yumurtasının da faydalı olduğu herkesçe bilinir. Bu faydalarından dolayı yaşadıkları her bölge ve ülkede yetiştiriciliği de gittikçe artmıştır. Sülüngiller ailesindendir bu kuşlar. Sülüngiller süslü güzel oldukları için insanlar arasında iltifat etmek için de kullanılırlar. Sana hiç sülün gibi maşallah, sülün gibi süzülüyor diyen oldu mu? Olduysa mutlu olabilirsin. Bu bir sevgi ifadesi.
Neyse biz gelelim bıldırcınlarımıza. Hızlı ve atiktirler. Ancak uçuş mesafeleri kısa ve alçaktır. Bu yüzden kolay avlanırlar. Dünyada Afrika, Orta Asya, Anadolu gibi birçok bölgede varlar. Karada yaşar, tohum ve böceklerle beslenirler. Göçmen kuşlardır.
Göçmen ne demek?
Göçmen ne mi demek? Yazın ve kışın farklı bölgelerde yaşamak için yer değiştiren demek. Genellikle gece göç etmeyi tercih ederler. Mart ve Mayıs aylarını seçerler.
Kuşlar mevsimleri nasıl biliyor?
Bu da bir şey mi? Yurt içinde veya dışında göç yollarını asla unutmazlar. Bu yollar uygun koşullarını yitirse dahi bugün izlemeye devam ederler. Bilim insanları yön bulmak için güneş, ay ve yıldızları kullandıklarını söyleseler de tam olarak anlayamadıkları birçok şey vardır. Bıldırcınlar yıllık ortalama 200-250 yumurta yapabilirler. Kuluçka süreleri 15-20 gündür. Minik civcivler 2 haftada uçmayı öğrenirler. Biliyor musun arkadaşım? Güzel kitabımız Kur'an-ı Kerim'de de nimet olarak bıldırcın eti bildirildiğinden bahseden ayetler vardır. Eğer doğada pik vivik, pik vivik sesi duyarsan hemen tanışmaya gidebilirsin. Çünkü büyük ihtimalle bu bir bıldırcın. Bu haftada bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Bak, çiz, öğren. Gülümseyen yüzler çizelim.
Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuşlardır. Mümin kardeşine tebessüm etmen sadakadır. Haydi biz de tebessüm edelim. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetini yerine getirelim. Şıp şıp yağan yağmura, anne ve yavru kuşa, rengarenk kanatlı kelebeğe, yeryüzünü süsleyen çiçeklere, bizi ısıtan güneşe, yemyeşil ağaçlara, yere dökülen yapraklara, ailemize, arkadaşlarımıza, yaratılan tüm varlıklara gülümseyelim.
Sevgili arkadaşlar, herkese merhaba. Yıldız Çocuk kanalımızın spor bölümüne hoş geldiniz. Ramazan ayı hepimiz için hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Hayırlı Ramazanlar diliyorum sizlere. Ramazan ayında özellikle nasıl beslenmek gerekiyor ve spor temposunu nasıl ayarlamak gerekiyor? Bu konuya biraz değinmek istedim. Çünkü ihmal ettiğimiz bazı dönemlerde bazı konular olabiliyor. Sevgili arkadaşlar, Ramazan'da bazı bireylerde kilo alımı gerçekleşirken bazı kişilerde ise kilo kaybı olabiliyor. Düzenli veya düzensiz beslenme alışkanlıklarına göre. Şimdi iftarda ve sahurda şeklinde beslenme konusunu kısaca işleyecek olursak, özellikle sahurda sevgili arkadaşlar protein ağırlıklı ve bizleri böyle biraz daha tok tutabilecek gıdalara yönlenmemiz gerekiyor. Yani mesela proteinler önemli. Bunun başında tabii ki yumurta geliyor. 2 tane haşlanmış yumurtayı ihmal etmeyin. Mutlaka bunları tüketin. İkinci olarak arkadaşlar tabii ki süt ürünleri. Bunlar da çok önemli. Süt, peynir şeklinde devam ediyor. Bunları ihmal etmeyin arkadaşlar. Ben bir tercih olarak da mesela gece havuç yemeği tercih ediyorum. O da tok tutabiliyor. Yani daha çok böyle bizleri tok tutabilecek ürünler tüketmeye, yemekler tüketmeye çalışalım. Daha çok böyle kızartma, ondan sonra hamurlu şeyleri az tüketelim. Evet, ben yemeyin demiyorum ama az tüketmeye dikkat edelim arkadaşlar. Çünkü onlar geçici tokluk verirler. Çok böyle doygunluk hissi verebilirler başlangıç itibariyle ama çok uzun soluklu, uzun süreli doygunluk hissi vermezler arkadaşlar.
Peki iftarda ne yapmak gerekiyor arkadaşlar? İftarda mesela yemekler kurulduğu zaman hemen yemeklerin başına geçeriz ve yemekleri yemeye başlarız. Evet, tabii ki yiyeceğiz. Ancak kısa aralıklarla azar azar ve çiğneyerek yemeye çalışalım. Çok hızlı bir şekilde yemeyelim. Çok mideyi rahatsız etmeyelim arkadaşlar. İftarı bu şekilde değerlendirebiliriz. Elbette çorbayı ihmal etmeyelim. Çok fazla sıvı tüketimi olsun belli aralıklarla. Bir anda tabii ki yüklenmemek gerekiyor mideye. Bu şeylere dikkat edelim arkadaşlar. Ve bizlere enerji verebilecek tabii ki ürünleri yememiz gerekiyor. Bu ürünleri eğer imkanlar dahilinde alınabiliyorsa elbette güzel olur. İftar sonrası arkadaşlar hemen spor yapacaksanız tabii ki hemen başlamayın. Çünkü tok bir karın çeşitli rahatsızlıklara, Allah korusun ani krizlere sebebiyet verebilir. Aradan biraz zaman geçtikten sonra 1-1,5 saat gibi spor yapabilirsiniz o şekilde. Ama tercihen gece temposu biraz daha uyku modunda olduğu için tercihen gündüz tercih edilmeli. Gündüz tercih edilecekse de spor temposu biraz daha düşük tutulabilir arkadaşlar. Oruç tutanlar için söylüyoruz elbette. İftar yaptıktan sonra arkadaşlar biraz yürüyüş yapabilirsiniz. Elbette bir yarım saat 45 dakika sonra güzel bir şekilde sindirim olabilmesi açısından iyi olur. Bunlar sağlığımız açısından çok çok güzel şeyler arkadaşlar. Oruçlu iken de tabii ki spor yapabiliriz. Ancak biraz daha tempoyu düşürmek kaydıyla arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, sizlere aktaracaklarım bugünlük bu kadar. Özellikle bu konuyu ben işlemek istedim. Haftaya yine spor aktivitelerine devam edeceğiz arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıkla kalın, sağlıklı olun. Yıldız Çocuk kanalında kalın ve hayırlı Ramazanlar diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.
Her birimiz birer yıldız sevgiyle parıldarız. Her birimiz birer yıldız sevgiyle parıldarız. Kalplerimiz pıt pıt atar, iyiliğe yelken açar. Kalplerimiz pıt pıt atar, iyiliğe yelken açar. Gözlerimiz hep gülümser, yeryüzüne umut eker. Gözlerimiz hep gülümser, yeryüzüne umut eker. Yüreğimiz sevgi dolu, yollarımız barış yolu.
Yüreğimiz sevgi dolu, yollarımız barış yolu. Gökyüzü kadar geniştir rengarenk hayallerimiz. Gökyüzü kadar geniştir rengarenk hayallerimiz. Dünyayı güzelleştiren yıldız çocuklar bizleriz. Dünyayı güzelleştiren yıldız çocuklar bizleriz. La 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 la. La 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 la.